Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle yarın için video çekiyoruz. PUBG oynayacağız. Hadi başlayalım, haritaları seçelim. Daha benim haritalar da inmemiş ha daha. Bu yeni gelen haritaydı herhalde. Yok, Erangel. Erangel vardı. Doğru. Arkadaşlar bayağıdır girmiyor oyuna. Yeni gelmiş diye haberini aldım. Ne diyor? Daha inecek. Bence biz başka bir harita oynayalım. Aa, yükleniyor, çabuk yükleniyor hiç. Arkadaşlar oyun açıldığında görüşmek üzere. Ya da aha ya da açılıyor ya. Hiç kapatmaya gerek yok arkadaşlar. Allah Allah, açılıyor dedik. Eşleştiriliyor da. Adam yok oynamıyor. Ha. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başlığını bulamıyoruz ya. Önerileriniz var mı? Bir de ekran şeyini de koyamıyoruz. İnşallah ses ve görüntü kalitesi güzeldir, haberiniz olsun. Yani tam denemesini yapmadan çekiyorum. Evet arkadaşlar, inşallah güzel yerlere geliriz. Arkadaşlar başka sesler de geliyor. Şunları da bir kapat baba. Arkadaşlar biraz hastayız, kusura bakmayın. Arkadaşlar neydi ya, bir kanal vardı, dur kanalın ismine bakayım da o kişiyle de video çekmek isterseniz onunla da oynarız yani. O şu an benim yanımda değil, benim yeğen oluyor. 05 Mert Ali Çengel 05 ile video oynamamı, yani oyun oynamamı istiyorsanız kanalıma gelin ve altına bana yorumlara yazın, deyin ki ne oyunu oynamazsanız, ne oyunu oynamak isterseniz oynarız, sıkıntı yok. Bundan sonra da bölüm 2 gelecek arkadaşlar. Turuç Avrupa 3'ün madene iniyoruz. Madende ikisi gelecek. Heyecan yapmayın, gelecek yakında.
Şimdi Galata Kulesi'ne atlayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın, sesim biraz değişik gelebilir. Arkadan başka sesler de gelebilir. Kardeşlerim falan da bunlar ama kısık sesle konuşturacağım onları. <laughs> Atlayak bakalım. Biraz yakın atlayamadık, uçakta o yandan gidiyormuş ya. Arkadaşlar inşallah ses düzeni iyidir. Tam gelmeyebilir. Benim sesimi net de anlayabilirsiniz. Onun kalitesini düzeltmeye çalışacağım şimdi. Düzeltebildiğim kadar fazla açtık şöyle. Ortaya tam güzel. Tam ortada bıraktık. Benim yeğenim videosu da çok sesli olmuş. Yani onun sesi gelmiyordu. Eğer onunla da video isterseniz video atarız, sıkıntı olmaz. Zaten bu videomuzu çekelim, bir dahaki Roblox oynarız herhalde bir dahaki videoda. Ne dersiniz arkadaşlar? Galata Kulesi yüklenmedi be ya. Arkadaşlar silah sesleri geliyor, silah bulsak. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kullanıyor musunuz? Ben 90 FPS diye bir uygulama kullanıyorum. Benim bildiğim yararımı aldım ama 90 FPS gösteriyor mu göstermiyor mu bilmiyorum şimdi. Might Online, Huawei Mate Online telefonla oynuyorum, onu da söyleyeyim. 64 GB, 4 GB da RAM'im bulunuyor. Ben zaten bayağıdır oyuna girmiyorum. Unutmuş da olabilirim, unutmamış da olabilirim. Haberiniz oldu. Şimdiden bir şeylim olursa kusura bakmayın. Fişek bulduk arkadaşlar. Fişek bulduk. Bir yerde atarız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. İnşallah şeylere gelebiliriz. Vur oğlum, vur. Kusura bakmayın, biraz aim yok bizde arkadaşlar. Çapız biz, çap. Yani bayağıdır oyuna girmiyoruz. O yüzden M416 yalak arkadaşlar. Yukarıya doğru, yukarıya doğru gidek lan.
Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenirsiniz. Şu enerji içeceğimi çek. Ay şey hap mıydı ya? Arkadaşlar işte bayağı da ne diyeyim? Kit mi enerji içeceğimi ne? Hepsini unuttuk be arkadaşlar. Bayağıdır girmiyor oyuna. İnşallah oynamayı unutmamışızdır. Aha şeyi bulduk. Hadi uçacağız bak. Aha. Kız kulesine gidiyor arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben oyuna bayağıdır girmiyorum yani, bayağıdır girmiyordum. Kız kulesi mız kulesi gelmiş ha. Ama ben bayağıdır girmiyorum. Olabilir, bilmiyorum yani. Eğer varsa da bana belirtin yani. Arkadaşlar illaki kasma olabilir. Niye kasıyor? Ben 90 FPS kullandıktan sonra böyle oldu. Böyle olmaması lazım değil mi? Arkadaşlar hiç adam yok ya haritada, bu ne ya? Biz hiç kill alamıyoruz mu? Bir kişi öldürdük, daha yok. Arkadaşlar biraz nefes sesim gelebilir. Özür dilerim tekrardan. Tekne de var ha. Burada böyle bir yerde yaşamak kim ister ki arkadaşlar? Böyle bir yerde yaşamak ister misiniz? Şahıs bir 3'te oynamak çok iyi be. Aha. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar şahıs 1'i alalım. Ya ben şahıs 3'te oynuyorum da şimdi arkadaşlar herkes şahıs 1'de 3 1'de oynuyor yani siz belki görüntü kalitenizi yani şeyde bilirsiniz, yani dışarıyı görmek isteyebilirsiniz. Tam göz göze bakmak istemezsiniz. O yüzden şeyi aldım geri. Oo, bu baba bunlar yemiş ha. Kahve içiyor. Bu ne veriyor? Cam mı veriyor şimdi bize? Ha, iç paşam iç. Kahveyi iç. Bizimkiler bir bakak bakalım ya haritada nereye gidebiliriz? Aha aşağı düştük haritaya bakarken. Neredeyiz? Oğlum biraz büyük lan, çok küçülttün. Çünküye gitsek gebeririz. Bu çünküye gitsek %100 farma girek bakalım. Farm mı? Farm. Şu yukarıya çıkak da helikopter al al. Helikopter miydi? O uçan hava yolu mu? Ne onun ismi ya?
Ana Ali arkadaşlar, yanlışlıkla Ali dedim. Dersiniz Ali kim? Ali benim yeğen, şimdi ismi aklıma geldi. Nereden dedim, Allah Allah. Sesim biraz boğuk çıkabilir. Kusura bakmayın, tekrardan özür diliyorum. Belki bu video birazcık uzun olabilir. Arkadaşlar düştük ya la. Arkadaşlar inşallah iyi yerlere gelebilir. Her gün 2 video atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Her gün 2 video atacağım. Bakalım nasıl olacak. Niye döndük ya? Saniye var.
Yıldız.
Arkadaşlar biraz sessizlik oldu, kusura bakmayın. Şimdi saniye mi ne var dedi. Benim yeğen geldi de yanıma, uçmaz dedi. Aha yere düştük. Yeğen geldi. Canımız bitti yeğen ya. Hadi sen git yeğen. Yoksa senkronize olamıyorum ben.
Tamam abi, ben gidiyorum.
Amma da yoruldu ha. Arkadaşlar bu videoyu belki maden yoluna inmeden de atabilirim belki. Önce de olabilir. Çünkü bu stok video. Yarın okuldan geliyorum. Biraz video geç kalabilir. Geç gelirse tekrar kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, kusura bakmayın ne demek. Aha uçuyor, tamam. Dakika mı vardı, süre mi vardı anlamadım gitti ya. Arkadaşlar oyunun sesi nasıl? İnşallah iyidir. Fazla açmak da istemiyorum. Öteki videoda gördüm. Öteki videoda çok ses geliyordu. Tekrardan yayınlamak istedim o videoyu ama ya tabii onu da aceleye getirdik, batmadan attık. Bu arada Truç, o yani daha deminki oynadım Truç Ofra mıydı 3 müydü neydi, o oyunun hilelisini nasıl hileli yüklenir onu eğer şey derseniz, yani nasıl hileli yüklerim derseniz bana aşağıya belirtmeyi unutmayın. Gerçi benim abone sayım az, o yüzden şey etme de değil, ben onu Ali Mert Çengel'de 05'te göstereceğim size yani. Öyle söyleyeceğim. Onu öyle aşağıya yazarsa iyi de yani bana şey yaparsa ben onu bir daha atacağım ona göre. Bu videodan sonra belki Yani çekemedik belki çekemedim. Tabii 3 tane yerlere gördük. Şöyle çekiyor adam mı ya? Adam öldüğünde çekeriz. Başka zaman çekmez. Dikkatli olmam lazım ha. İnşallah yemek yemesin, ses çıkartmasın. Ölmesek ya. La loot kimse gelmemiş buralara ha. La benim şansıma bak, bir kişi bile bulamadık. Bu ne şanssızlık ya, ne şanssızlık bu. Allah'ım. Bir yerde şey arkadaşlar, bir yerde videoyu durdurup şey almam lazım. Neydi onun ismi? Ana ben bunları hep yeni gördüm. Düştük ya la.
Ah.
Düştük ya arkadaş. Nasıl açacağız onu şimdi ya? Aha, bir daha binemiyor muyduk ki? Geri bas oğlum biraz. Ha. La ana. La nereye gitti? Oğlum merdivenden çıksak merdivenden çıkamıyor he mi? Doğru yani. Merdivenden çıkamıyor. La yukarıda adam var. Gerçi bizim takım arkadaş. Dur dur. 3 numara 3. <laughs> Arkadaşlar şu şeyi bir tutturamadık gitti ya. Da başka bir yerden mi denesek? Hadi tutturabilirsem. Bir de ben deneyek bakalım. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Şansımız. Ana dur. Yapamadık şuradan. Hadi oğlum. Hadi aç aç aç. Gittik ya la. Tüh ya. Ne lan böyle? Sesim gitmez. Na arkadaşlar bir binemedik gitti la, burada zaman kaybettik ya. Bak bakalım. Videoda ya, gerçi videoda uzun olmamış. Şimdi videonun yani en fazla 20-25 dakika diyorum. Yani şu an mal gibi geziyor yani öyle. Hadi Pochinki'ye Moçinki'ye bir yerlere gidelim.
Oğlum bir şey kaldı.
Videolar da geliyor ya. Çok kişi takip ediyor. Bunu bildiği seviyorum. Evet arkadaşlar. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Adam var orada. Fişeğe atak doğru, fişek fişek. Fişek fişek fişek.
Şey arkadaşlar fişeği çok kalabalık yere atmak istemiyorum. O yüzden
Fişeğe fazla yere atmak istemiyorum çünkü çok adam gelebilir ve 3 numara var. 3 numara kesin alacak fişeğe. Öyle gözüküyor.
Ben şunu
At at at. Aa.
İşte.
Oğlum biz şimdi şey yemeyek. Neydi onun ismi? Lan neydi onun? Arkadaşlar şey yemeyek biz. Lan neydi onun ismi? Allah Allah. Arkadaş drop inince 3 numara. Drop inerse eğer seni kurtaracağım ölmezsen. Şarjımız da az kaldı, ondan performans da düşebilir %100. Şu drop inse. Hadi oğlum, canı da az. Uçakta da hadi düş düş. Düş lan. Aha düştü, gel. Paşa. Hadi inşallah. 3 numara ölme oğlum. 3 numarayı kurtaracağız. Bayağı bir canı azaldı. La 3 numara ayındı mı la? Ayılmış ya oğlum. La öldü öldü. Aa şimdi öldür adam bizi. Hadi hadi. Bak, gördün mü? Al daha nasıl öldüreceğiz? Ha. Adam alacak bir şeye. Koş. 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 Ana! Adam geldi lan. Hadi hop hop hop. Hop. Yani yok, ölecek. Ne diyor burada? Takım arkadaşı Azrail gemiye düşen şeyleri. Kurtar lan. Şerefsizler sizi. Kurtarsana lan.
Lan kurtar kurtar. La kurtarsana ben seni. Ulan dedim ki kurtarmayayım. Kurtardık salağı. Lan kurtar. Senin var ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evet, neyse arkadaşlar, video zaten bayağı bir uzun oldu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın diyecektim ki kapak fotoğrafı almayı unuttuk. Kapak fotoğrafı değişik gelirse kusuruma bakmayın diyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Dediğim gibi tır o oynadığım tır oyununu hileli yani belki bilmeyenler olabilir. Ben bile yani bilmiyordum. Sonradan öğrendim, video izleyerek öğrendim. Belki benim videomu izleyerek bilgili olabilirsiniz. Yani ne zaman, muhtemelen yarın gelir ama benim kanalda mı gelir? Yok, benim kanalda gelmez. İlk önce birisinin kanalına çekerim. Skor 38 geldi. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.